Avrupa kapısına dayanan bir tır dolusu ürün. Türkiye'den çıkarken temiz raporu alıyor. Ama Avrupa laboratuvarlarında sonuç tek kelime: red. Peki kanserojen, toksik veya yasaklı madde içeriyor diye geri çevrilen bu ürünlere ne oluyor? Gerçekten imha mı ediliyor? Yoksa başka kılıflarla sessizce iç piyasaya mı dönüyor? Neden Türkiye temiz diyor da Avrupa kirli? iki bin yirmi dörtte yaşanan rekor fıstık iadesinin perde arkasında neler var? Asıl ürkütücü soruysa şu: ihracat iadelerinin tırmandığı dönemle sosyal medyada patlayan yeşil dolgulu Dubai çikolatası trendi neden aynı tarihlere denk geliyor? Gelin olayların perde arkasına birlikte bakalım. Bir ürünün ihracata çıkması için iki sınav var. Biri bitki üzerindeki böcek, mantar ve bakteri gibi canlı organizmaları kontrol eden bitki sağlığı denetimi. Bir diğeri ise her şeyin kaderini belirleyen pestisit kalıntı analizi. Türkiye'de yapılan pestisit analizlerinde kullanılan cihazlar dünya standartlarındadır. Bu cihazlarda kullanılan yöntem ise hızlı, kolay, ucuz, etkili, sağlam ve güvenli kelimelerinden türeyen QuEChERS yöntemidir. Yöntem kabaca numunelere eklenen çözeltilerle pestisitlerin ayrıştırılması prensibine dayanır. Ancak bu yöntemin kimyasal yapısı gereği ciddi bir kör noktası bulunur. Polar pestisitler. Bu gruptaki maddeler genellikle bitki dokularına derinlemesine nüfuz eder ve yıkama veya kabuk soyma ile uzaklaştırılamazlar. A B ise bu maddeleri hızlı polar pestisitler adını verdiği özel bir yöntemle tespit eder. Bu aşamada Türkiye'deki raporda hiç bakılmamış olan pestisitler tespit edilir ve ürün reddedilir. İşte bu senaryo ihracatçının temiz olduğuna inandığı malının sınırda zehirli damgası yemesine neden olan temel mekanizmadır. Bir diğer sorun ise numune farkı. Laboratuvar analizlerinin doğruluğu, laboratuvara ulaşan numunenin tüm partiyi ne kadar temsil ettiği ile sınırlıdır. Pestisit tarlada homojen dağılmadığı için iki ülkede alınan numuneler farklı çıkabilir. A B mevzuatı kalıntılar için genellikle kilogram başına sıfır nokta sıfır bir miligram sınır belirler ki bu cihazların ölçebildiği en alt sınır olup pratikte sıfır tolerans anlamına gelir. Ve üreticilerin tankta yaptığı pestisit karışımları. Bazen yedi farklı kimyasal içeren bu karışımlar teorik olarak her türden zararlıyı hedeflese de öngörülemeyen sonuçlar doğurur. Yeni kimyasal bileşikler oluşturabilir. Bu bileşikler Türkiye analizlerinde görünmezken A B laboratuvarlarında net bir şekilde ortaya çıkar. Daha da önemlisi, bitki üzerinde birden fazla kimyasal kalıntının aynı anda bulunması kümülatif toksisite riski yaratır. Tek başına limit altında olan bu maddeler bir araya geldiklerinde insan sağlığı için çok büyük bir risk oluşturabilir. Asıl karanlık kısım ise dönen ürünlerin akıbetidir. A B'nin reddettiği her ürün imha edilmez. Kalıntı miktarı gıda kodeksine uygunsa iç pazara dönebilir. Türkiye'de denetim ihracat kadar sıkı değildir.
Devlet tarafından yetkilendirilmiş laboratuvarlarda bürokratik ve maliyeti yüksek olan resmi analizler vardır. Bir de firmaların kendi iç kalite kontrolleri veya ticari amaçları için yaptırdığı, prosedürleri daha esnek, daha hızlı ve daha ucuz analizler olan özel istek analizleri. Bu raporlar ürünün toptancı hallerine girişinde veya sanayiye satışında bir vize işlemi görmektedir. Her partinin tek tek test edilmesi fiziksel ve mali olarak imkansız olduğundan bu özel raporlar denetim sisteminde bir arka kapı oluşturmaktadır. iki bin yirmi dörtte rekor bir fıstık yılı yaşandı. Antep fıstığı biyolojik döngüsü gereği bir yıl yüksek verim verirken ertesi yıl dinlenmeye geçer ve verim düşer. İşte iki bin yirmi dört bir önceki yıla göre verimin yaklaşık yüzde yüz on sekiz artarak dört yüz bin tona ulaştığı bir yıldı. Bu bereket mevcut altyapının yetersizliği nedeniyle sektörel bir krize dönüştü. Depolar doldu, ürün nemlendi ve nemin olduğu yerde Aspergillus mantarlarının ürettiği bilinen en kanserojen maddelerden olan aflatoksin B bir ortaya çıktı. Ürünler ihracat yolculuğuna çıktığında Avrupa Birliği'nin gıda ve yem için hızlı alarm sistemi devreye girdi ve aflatoksin limitlerini milyarda bir seviyesinde tespit etti. Bu hassasiyet olimpik bir yüzme havuzuna damlatılan tek bir damla mürekkebin tespit edilmesine eşdeğerdir. Bu alarm sisteminin verilerine göre iki bin yirmi üç yılında A B'ye giden ve bildirime konu olan ürünlerin yüzde altmışı iade edilirken iki bin yirmi dördün ilk aylarında bu oran yüzde altmış beş nokta sekize yükselmiştir. Daha vahim olan tablo ise iade nedenlerinin yarısının doğrudan ölümcül aflatoksin B bir limit aşımlarından kaynaklanmasıdır. O dönem İtalya'da yasal sınırın beş nokta altı katı, Almanya'da üç nokta altı katı gibi çok yüksek toksin seviyeleri tespit edilmiştir. Bu veriler sorunun marjinal bir sapma değil, sistemik bir bulaşma olduğunu kanıtlamaktadır. Peki sonra resmi açıklamalar bu ürünlere imha edildi dese de imha tutanaklarının şeffaf olmaması büyük soru işareti yarattı. Çünkü yüz binlerce dolarlık konteynerların çöpe gitmesi pratikte kabul edilebilir bir durum değildir. Şüpheyi büyüten trend ise ihracatların reddedildiği dönemde patlayan, içerisinde yoğun fıstık ezmesi barındıran Dubai çikolataları trendi. Sektörde herkes bilir. Çerezlik satılamayan her fıstık ezmeye gider. Küçük, küflü, rengi bozuk ve nemli. Yani aflatoksin riski en yüksek fıstık grubu. Bu fıstık ezmeye dönüştüğünde küf izleri kaybolur. Fıstık ezmesinin doğal yağlı yapısı, eklenen yoğun şeker, kakao yağı, bitkisel yağlar ve aromalar aflatoksinin yarattığı acı tadı ve küf kokusunu mükemmel bir şekilde maskeler. İşte bu dönemde sosyal medyada patlayan Dubai çikolataları piyasaya absürt derecede ucuz fiyatlarla yayıldı. Sadece Antep fıstıklı çikolataların bulunduğu özel reyon koridorları oluştu. Almanya'da yapılan analizlerde ise Türkiye ve Birleşik Arap Emirlikleri menşeli ürünlerde yüksek aflatoksin ve bildirilmemiş yağ katkıları bulundu. Ve fıstık ezmesinin bu kadar yoğun şekilde tüketildiği bir dönemde sormamız gereken sorular basittir.
İhracattan dönen fıstıkların bir bölümü seyreltme ile bu ürünlerde kullanılmış olabilir mi? Yoksa elimizde kalan fıstıklar da mevcut altyapının yetersizliği nedeniyle tolere edilebilir bir küf seviyesinde miydi? Veya milyar dolarlık Türk şirketler büyük paralar harcayarak gerekli aksiyonu aldı mı? Sonuç olarak denetim zayıf, fırsatçılar çoğaldı, insanlar da trendlere kapıldı. Evet, bu bir gıda krizi ama aynı zamanda bir ahlak ve bilinç krizi de. Bazı şeyler göz önünde olsa da geleceğimizi belirleyecek olan genelde göz ardı ettiklerimizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Esen kalın.